Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Dünyanın farklı noktalarında yaşanan büyük olaylar ve gelişmeler her ne alanda olursa olsun altın ons fiyatlarında doğrudan etkide bulunmaktadır. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafası çok karışık. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım.
Gram altın iki bin dokuz yüz seksen altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin dokuz yüz seksen altı T L'den satışa sunduğu görülüyor. Çeyrek altın dört bin sekiz yüz elli T L'den alış işlemi gerçekleşirken dört bin dokuz yüz altmış sekiz T L'den satışa sunduğu görülüyor. Yarım altın dokuz bin yedi yüz otuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin dokuz yüz otuz altı T L'den satışa sunduğu görülüyor. Tam altın on dokuz bin dört yüz otuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on dokuz bin yedi yüz doksan yedi T L'den satışa sunduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on dokuz bin sekiz yüz doksan altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken yirmi bin yüz doksan yedi T L'den satışa sunduğu görülüyor. Ata altın yirmi bin yüz sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken yirmi bin üç yüz on beş T L'den satışa sunduğu görülüyor. on dört ayar bilezik iki bin dört yüz yetmiş beş T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik iki bin yüz doksan T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise iki bin sekiz yüz doksan sekiz T L'den satışa sunduğu görülüyor. Ons ise iki bin altı yüz otuz iki dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.